Hoş geldiniz.
Daha hoş gelebilirdik ama...
İyi dostluklar gergin başlar. Buyurun.
Sebebi ziyaretimizi öğrenebilir miyim?
Sizinle işbirliği yapacağız.
Hangi konuda? Ne üstüne?
Siz bana Torosların sıkıntılarını anlatacaksınız. Ben bu sıkıntıları halledeceğim.
Ben o şirketin avukatıyım.
Ben de finans sorumlusuyum.
Ne vasıfla böyle bir şey talep ediyorsunuz?
Şirkete ortak olacağım. Ama önce sizin çevirdiğiniz dolapları öğrenmem lazım.
Bizim çevirdiğimiz bir dolap molap yok.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dinleyelim.
Erol Öznesim. Amerika'da Harvard'da ekonomi okudun. Daha okulu bitirmeden büyük bir maaşla iş teklifi alıp Florida'ya yerleştin. Şirkette genel müdür yardımcılığına yükseldin. Çok başarılıydın. Bir gün şirkete geldiğinde şirketin tabelası dahil bütün binanın taşındığını gördün. Meğer onca yıl büyük bir kara para aklama merkezinin içinde bulunmuşsun. Amerika'dan ve F B I'dan son anda kaçıp kurtuldun. Türkiye'ye gelir gelmez mahkemeye başvurup adını ve soyadını değiştirdin. Gerçek ismini telaffuz ettiğim an sence kaç dakika yaşarsın?
Şoke oldum.
Biz de kravatlı gördük, adam zannettik.
Şantaj yapıyorsunuz. Eğer benim kim olduğumu da bu kadar detaylı biliyorsanız başınız belada.
Sen mi benim başımı belaya sokacaksın?
Kazaskeroğlu. Deden Cumhuriyet'in ilk yargıçlarından. Baban özel sektörde, amcan üniversitede iki ünlü hukukçu. Annen Alman. Kız kardeşin hukuk mezunu gazeteci. Hukuk okumak için babanla pazarlık yaptın. Okulu bitirme garantisiyle tek bir hukuk kitabı okumayacağını, ancak hukuk bilgisini paraya çevireceğini taahhüt ettin. Ve baban sana hukukun bütün boşluklarını öğretti. Peki sana satın aldıklarının isimlerini sayayım mı? Bunlardan biri senin onları satın aldığını bildiğimi bilirse akıbetin ne olur?
Bizden ne istiyorsunuz?
Sizinle işbirliği yapacağız demiştim. Şimdi, holdingin halka açık hisselerini el altından kim satın alıyor? Bana onu anlatın.
Sayman Menkul Değerler Şirketi topluyor hisseleri.
Başka toplayanlar var mı?
Tek tük alanlar var. Ama cinayetten sonra kağıtların değeri düştüğü için o alanlar da daha ucuza elden çıkardılar.
Ahmet Sayman kimin adına yapıyor bu işi?
Ahmet Sayman kim isterse onun adına çalışır. O sadece komisyoncudur.
Bu bilgiyi patronlarınızla niye paylaşmıyorsunuz?
Ellerinden bir şey gelmez ki. Birincisi paraları yok. İkincisi diyelim ki var. Sayman onlara hisse filan satmaz. Bu işte zaten büyük vurgun var.
Bu Sayman sabah kahvaltısında kimin kar edeceğine, öğlen yemeğinde kimin zarar edeceğine karar verip, akşamda aradaki farkla Paris'e uçup akşam yemeğine gider.
Tarifeli uçak mı?
Abi biz akşam yemeğine kalmadan arkadaşa bir uğrayalım.
Yanınıza para alın. Değil mi Erol Bey?
Mümkün değil satmaz hisseleri. Hem de bu fiyattan.
Herkesin ikna olacağı bir bedel vardır.
Bundan böyle kredi finansörünüz ben olacağım. Yurt dışından uydurma bir kredi şirketi bulun. Onun üstünden size aktaracağım paraları holdinge sokun. Ne Selçuk Bey, ne Ahu Hanım paraların benden geldiğini bilmeyecek.
Hay hay.
Bu işten çıkarınız ne?
Bu şirketin yaşaması gerekiyor. Şimdilik bilmeniz gereken bu kadar.
Çağrı Bey'in yakını mıydınız?
Ahu Hanım'la mı tanışırsınız?
Evet. Ama bunun dillenmesini istemiyorum.
Eh, baştan bilseydik biz de bu kadar diretmezdik. Yani şüpheyle yaklaşmazdık. Ahu Hanım çok iyi bir insandır.
Beyler, burada konuştuklarımız burada kalır. Gerektiğinde sizinle irtibata geçerim.
Buyurun efendim.
Ahmet Sayman Bey'le görüşecektik.
Randevunuz var mı?
Çok büyük paramız var.
Haber vereyim efendim. Kim geldi deyin?
Polat Alemdar'ın paraları deyin. Bütün kapılar açılır.
Ahmet Bey, Polat Alemdar'ın finansçısı geldi. Hı hı. Sizinle görüşmek.
Bu Güllü'nün hayvani cesareti bütün medeniyete meydan okuyor.
Hayır efendim, randevuları yoktu.
Sende bende itibar yok. Kadınlar seviyor abi. Yapacak bir şey yok.
Buyurun efendim, bekliyorlar. Bir üst kat.
Bu da kartım. Açamayacağı hiçbir kapı yok. Hamilim olduğunuzu söyleyin yeter. Ben bu kadar temiz cam ömrümde görmedim.
Hoş geldiniz. Polat Bey yok mu?
Yok. Selamı var.
Buyurun, buyurun.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Olursunuz canım. Niye olmayasınız?
Hanginiz Polat Bey'in finansçısı?
Hı.
Benim. Kart vizitimi vereyim.
Ee, yiyeceğim kart vizitini. Koçum, bu Toros Holding'in hisseleri, kağıtları mı ne varmış? Sen onları toplamışsın. Bize devredeceksin.
Ben toplamadım.
Şşş. Yalan konuşacaksak başka türlü konuşalım.
Beyler, siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Burası bir finans kuruluşu. Tehditle kağıt alamazsınız.
Tehditle kağıt almıyoruz. Paramızla alıyoruz.
Sen şimdi devrediyor musun, devretmiyor musun?
Yapmayın! Yapmayın! Yalvarırım! Yapmayın! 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 Ne olur yapmayın!
Sen kime posta koyuyorsun lan ben devretmem mevretmem diye? Paramızla rezil mi edeceksin lan sen bizi?
Abdülhey sıkı tut, yoksa bu adam borsadan çabuk düşecek.
Yalvarırım yapmayın!
Ne?
Tamam. Tamam, ne istiyorsanız devredeceğim.
Çekin şunu. E niye insan gibi baştan devretmiyorsun?
Devir için evrak lazım.
Her şey hazır. Çantada.
Hesap numaranı söyle, paranı havale edelim.
Nereden girdik bu işlere?
Sen de sus artık Abdülhey. Verdin negatifiyle sırtıma sırtıma.
Toros'un hisselerini getirin. Hepsini imzaladım Bedri Bey.
Bir de sonuncusu var.
Anlamadım.
Al bir boş kağıt, dediklerimi yaz.
Ben Ahmet Sayman. Sayman Menkul Değerlerin sahibiyim. Dün iş yerimi basan Polat Alemdar ve adamları
Niye bunu yazıyoruz?
kendini sağlama alman için Ahmet. Beni tehdit ederek zorla hisse senetlerime el koydular.
Parasını ödediler.
Mahkemeye gitmeyeceğiz Ahmetciğim. Dediğimi yaz. Ne diyordum? Ah, bunun neticesinde ticari itibarımın ve güvenilirliğimin bittiğini gördüm. Artık yaşamam için bir sebep kalmadı. Yaz lan!
Celal Bey'le görüşmek istiyorum.
Dediğimi yaz, istediğinle görüşürsün.
Ben kaç yıl boyunca Celal Bey'e hizmet ettim. Karşılığı bu mu?
Celal Bey kimseye zarar vermez. Herkes kendine zarar verir Ahmetciğim. Yaz. İmzanı da at bakalım. Hı?
Abi Bedri Fincancı geldi. Seni görmek istiyor.
Ya cami avlusuna buğday mı döktük? Bütün güvercinler peşimize düşüyor.
Vay be, helal olsun herifteki cesarete. Buraya kadar gelen herkesi dinlerim usta. Ben bir gidip dinleyeyim bakayım ne diyormuş.
Fincanı kırma Memati.
Çöktü üstüme bir beyefendilik ya. Hayır olsun.
Şiddet yok Memati. Şiddet yok.
Şiddet yok dosta. Kaşıntıya da çare yok. Tekerlekli sandalyeye oturmuyorsun. Bir zahmet et.
Polat Alemdar'la görüşmeye geldim.
Ne diyeceksen bana de.
Dedim ya, Polat Alemdar'la görüşmeye geldim.
Hoş geldin, sefa geldin. Polat Alemdar beni gönderdi. Buyur. Dinliyorum.
Bizim bir sorunumuz var.
Nasıl yardımcı olabiliriz?
Ahmet Sayman bizim adamımızdı. Ona nasıl çökersiniz?
Biz çöksek izi kalır. Hangi iş seni buraya getirdi?
Bak arkadaş, Ahmet Sayman'dan silah zoruyla bize ait hisse senetlerini aldınız. O hisse senetleri de bugün tavan yaptı. Ya bu hisse senetlerini bize geri vereceksiniz, ya aradaki farkı ödeyeceksiniz, ya da girdiğiniz işte bizi ortağınız belleyeceksiniz.
Başka bir emriniz?
Celal Bey bunları iletmemi istedi. Polat Alemdar anlar dedi.
Hmm.
Bu kadar senedir bu işlerdeyim. Ben ne böyle bir alacak duydum, ne de böyle bir tahsilat gördüm.
Memati kardeş, seni tanırım. Racon bilen adamsın. Bu işlerin de içinden gelirsin. Gençsin. Daha çok bilip duyup öğreneceksin. Ama Karacadağların malını alamazsın.
Biz parasını vermediğimiz hiçbir şeyi almadık. Bizim olan hiçbir şeyi de vermedik, vermeyeceğiz.
Biz almasını biliriz. İşi kendi aramızda halledelim dedik. Anlamadım. Ahmet Sayman intihar etti. Bu ara ihaleler sizde kalıyor. Benden söylemesi.
Asıl sen anlamadın. Kurda sormuşlar boynun niye kalın diye. Kafamın kalın olmasından iyidir demiş.
Geliyorlar, hazırlıklı olun.
Bedri Fincancı nerede koçum?
Sizi bekliyor efendim. Silahları alalım. Üst araması da yapalım efendim.
Terbiyesizliğin lüzumu yok. Bıraktık silahları. İki laf edip çıkacağız.
Buradan sonra sadece Memati Bey.
Sen bekle Erhan.
Tamam abi.
Açıkçası bu kadar erken beklemiyordum Memati.
Sen bir not ilettin, ben de bir not iletmeye geldim.
Buyur, dinliyorum.
Şimdi sen geldin, bize haraç kesmeye kalktın ya.
Ee?
Sonra polis bizi içeri aldı ya.
Ee?
Eysi ne haraç vereceğiz ne de ettiğinizi yanınıza bırakacağız Bedri Fincancı. Sen de patronların da bundan sonra ayağınızı denk alın.
Bak Memati. Güzellikle geldim, sizi uyardım. Karacadağlarla ortak olmak şereftir dedim, anlamadın.
Bizim şeref eksikliğimiz yok.
Sözümü kesme. Bizi tehdit etmeye sizin çapınız da yetmez, yaşınız da yetmez. Senin gibi bir serseriyi karşıma aldım konuşuyorum. Ya anlarsın, ya ölürsün. Elimi kana bulamam Memati.
Biz sizin ortağınız değiliz. Haraç kesebileceğiniz adamlar da değiliz. Hele hele serseri hiç değiliz. Şu anda tek serseri silahın içindeki mermi. Bedri. Bir daha beni gördüğünde ayağa kalk. Eline koluna da mukayyet ol.
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı kaşıdım. Bunlar sizin. Benimkini alayım.